Kocaeli'deki Türkiye'nin önemli kış turizm merkezlerinden Kartepe, vatandaşların uğradığı alanlar arasında yerini koruyor. Hava sıcaklığının -4 derece kadar düştüğü Kartepe'nin yüksek kesimlerinde kar, bir haftadır belirli aralıklarla etkisini sürdürüyor. Samanlı Dağları'nın 1640 rakımlı zirvesi Kartepe'de her yer beyaz örtüyle kaplandı. Kar yağışını fırsat bilen maceraseverler, ATV ve UTV araçlarıyla karla kaplı doğanın tadını çıkardı. Grup, hem doyasıya eğlendi hem de manzarayı kaydetme imkanı buldu. Yaklaşık 50 santimetreye kadar ulaşan karın tadını çıkaran grup, her sene Kartepe'ye gelerek eğlendiklerini belirtti.
Gelmeyenler çok şey kaçırdı. Gerçekten bu sefer harika bir turdu. Şahaneydi.
Zaten sürmeyi de bilmiyor. Kaldık az önce karda.
Kar nedir? Mutluluk.